Camiden çıkanların bile caminin karşısındaki meyhaneye müdahale etmeye cüret edemediklerini İstanbul'un eskisini bilenler çok iyi bilirler. Hoca Efendi Müslümanlara caminin önünden meyhaneye rahat bakılmaz. En azından Müslümanın içinden bir gayız gelmesi lazım, bir kalbi nefret göstermesi lazım. Hoca Efendi bunu aşıladı. Mesela Hoca Efendi'nin sözü belki kulaklara ilk defa şu şekilde Hoca Efendi yanında. Mesela birisi ölüyor bir yerde, bir sebeple ölüyor. Ona şehit deniyordu. Şimdi de olduğu gibi. O zaman herkes birbirinin ölüsüne şehit diyordu. Hoca Efendi kürsülerden bağırdı. Deme şehit! Şehit ne diyorsun? Ne şehit diyorsun? Niye camime getirip cenazesini götürüyorsun?
Hayri çağ dışıydı.
Git meyhaneden kaldır cenazeni.
İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı.
Bu çıkışlar Diyanet İşleri personelinin e, ifade edebileceği şeyler değildi.
E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuna kaldır kafir adam?
Hoca Efendi'den önce İhsan Toksarılar, Allah, o benim e, yetişmediğim yıllara ait hatıralar.
O zaman kaldır cenazeni.
Birkaç böyle e, heyecanlar daha Şehzadebaşı'nın yine Şehzadebaşı o meşhur kürsü. E, orada başka hoca efendiler de varmış meşhur mesela. Benden yaşlı insanlar diyor filan hoca efendi iyi konuştu ama e, hem o hoca efendiler kasetti vesaireydi, kayıtlı sistemle bütün Anadolu'yu dolaşamadılar. E, Şehzadebaşı'nda, İstanbul'da mahsur kaldılar. E, işte Kayseri'de filan hoca efendi meşhur denirdi. Ama Timurtaş hocam hem ciddi bir şekilde kamuya mal oldu, hem de sadece e, böyle içki içmek kötüdür, kimse içki içmesin, herkes annesinin babasının elini öpsün gibi değil. Siyasete, kanuna, idareciye e, tepki gösteren, yüz kızartan, e, o kavramlarla oynanmasına izin vermeyen bir İslam devletindeki duygularını, hasretini dile getiren kimlik Hoca Efendi'de önemliydi. Nitekim vefatından önceki konuşmalarında olan bir Müslüman diliyle konuşuyordu. Allah ona rahmet etsin. Bu kimliğiyle Hoca Efendi'yi ben hatırlıyorum. Eminim binlerce insan babasının Timurtaş Hoca Efendi'nin teşvikiyle namaz kıldığını, mesela Hoca Efendi'nin Miraç'la ilgili meşhur konuşmasını dinleyip Miraç'ta Hoca Efendi'nin sahih bir hadis olmamasına rağmen Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibatu diye tehiyyatta okuduğumuz cümleleri Hoca Efendi'nin tasviri vardır ki, yani o vaazı dinleyip de namaza başlamayan insan olmamıştır. Yani biz o zamanlar görürdük köylerde böyle bir kişide bir teyip cihazı var. O teyip cihazına Hoca Efendi'nin bir kaseti konuyor. Ses zaten minareden çıkar gibi çıkıyor. Ses gür. Ee, insanlar Yani Hoca Efendi'nin e, ibadete teşvikini, ahlaksızlıklara karşı e, kınayışlarını etkilenerek dinliyorlardı. Ya da öyle umuyoruz, öyle olduğunu düşünüyoruz. Hoca Efendi'ye bu şekilde şahidiz. Allah ona rahmetli, salih kullarına yaptığı rahmeti ona da rahmet olarak lütfetsin, ihsan etsin. Hatalarını mağfiret buyursun. Hocalar olarak bize ve diğer hoca çok ciddi miraslar bıraktı. Evet, her şeyiyle almak zorunda değiliz. Neticede bir peygamber değil aleyhissalatü vesselam. Neticede içtihadı diğer müminleri bağlayacak düzeyde bir müçtehit değil. Ama gayretli, canlı, samimi bir hoca efendi olarak tanıdık. Ben çok etkilendim. Hayatımda iz bıraktı. Tekrar hoca efendiye rahmetler diliyorum Rabbimden ve hoca efendi ile bizi Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizle cennetlerde buluşturması için dualar ediyorum. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.